korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri dün yaşarım, yaşadım, yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlı renginlere, sığmam taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'lim var. Unutun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Meceniyet dediğin tek... Dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olusun. İncitme yazıktır atanı. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan, beni dünyada güda Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli Değmesin mabedinin göğsüne, mahremeli Bu ezanlar ki, şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman ile bin secde eder varsa taşın. Her celihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Kalkan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok ırkıma yok İzmir'den. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal